Dostlarım, herkese selamlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda evde ekipmansız, başlıktan da görebileceğiniz gibi beş dakikada karın kası çıkartma videosu tabii ki yapmıyorum. Bu şekilde YouTube'da izlediğiniz videolardan kesinlikle uzaklaşın. Bu videodan da öyle bir beklentiniz varsa şimdi hemen burada durdurup gidebilirsiniz. Çünkü size bugüne kadar yaptığım videolarda mümkün olduğunca bu işi bilimsel, doğru, çok izlenmeyeceğini bilmeme rağmen doğru bir şekilde gitmeye çalıştım. Bundan sonra da böyle gideceğim. beş dakikada siz ne karın kası ne kol kası, hiçbir kasınızı hiçbir şekilde çıkartamazsınız. Bu şekilde sizin e, düşüncelerinize girmeye çalışanları, bu şekilde sizi tavlamaya, hatta tabiri caizse kandırmaya çalışanlara lütfen prim vermeyin. Bugün antrenmanımız evet beş dakika sürecek ama siz bunu düzenli ve disiplinli bir şekilde yaptığınızda sonucu alabileceksiniz. Tüm bunları şimdi sohbet edermişçesine konuşmak istiyorum. Çok da uzatmadan sonrasında egzersizlere geçeceğiz. Öncelikle bu antrenmanı kimler yapabilir ondan bahsetmek istiyorum. Herhangi bir şekilde sağlık problemi olmayan, bel, boyun fıtığı olmayan herkes antrenmanı uygulayabilir. Eğer bu şekilde problemleriniz varsa antrenmanda da göreceksiniz. Gövdenize de bükülme yaptıran egzersizleri uygulayacağımız için bunları bu, bu kişilerin yapmasını tavsiye etmiyorum. Onun dışında herkes, sağlık problemi, problemi olmayan herkes bu antrenmanı uygulayabilir. Bugün sizlerle paylaşacağım bu karın antrenmanını haftada üç gün, arada birer gün off vererek uygulayabilirsiniz dostlar. Bunun yanında eğer öyle bir zamanınız yoksa normal ağırlık antrenmanınızdan sonra da antrenmanınızın sonuna da ekleyip maksimum verimi alabileceksinizdir.
Hocam bir soru var.
Evet, dinliyorum.
Hocam şimdi ben haftada üç gün bunu yaptım.
Aha.
Karın kasları böyle patır patır çıkar mı?
<laughs> Şimdi şöyle, hiçbir egzersiz e, ekstra bir, hiçbir egzersizin mucizevi bir faydası yok. Bunu hep hepimiz biliyoruz. Öyle bir fayda beklemeyelim ya da işte ben şunu yedim, bu benim X bir besini yedim, bu benim yağımı yakar mı? Böyle bir şey kesinlikle yok. Ama çok fazla bilimsel olarak da girmeden, çok kafa karıştırmadan şöyle açıklayabilirim. E, bu, bugün yapacağımız antrenmanda karın kaslarımızda öncesinde şunu açıklayayım. Tip bir ve tip iki kas fibrilleri vardır. Nedir bunlar? Çok fazla beyin yakmadan. Yavaş kasılan ve hızlı kasılan. Bunlar her kas grubumuzda olan fibriller, kas fibrilleri. Karın bölgesinde genelde tip bir yüzde altmış, tip iki yüzde kırk şeklinde dağılır. Yani yavaş kasılan kas fibrillerinden daha yoğundur. Yani bu da şu demek oluyor. Bugün paylaşacağım antrenmanda yüksek tekrarlı egzersizleri yapacağız. Ne olacak? Karın bölgesindeki tip bir fibrillerini daha çok çalıştırmış olacağız.
Bununla beraber planladığım bir sonraki antrenmanda da e, karın egzersizlerine ağırlık çalışarak ve daha az tekrar hızlı kasılan kasları da aktif edeceğiz. Böylece karın bölgesinde hem tip bir hem tip iki fibrillerinin hepsini aktif edip maksimum gelişmeyi, maksimum gelişimi sağlayabileceğiz. Ama bununla beraber istediğimiz kadar istersek bu antrenmanı haftada yedi gün yapalım. Düzenli ve planlanmış bir beslenme yoksa tabii ki yine de o yağ oranı düşmediği sürece kasın istediğimiz kadar biz içeride hacmini büyütelim, karın kaslarımızı göremeyeceğizdir.
Hocam bir de internetten şöyle bir şey aldık. Bunu böyle belimize sarıp yağları yakmayı planlıyoruz ama.
<laughs> Şimdi, şimdi dostlar şöyle bir durum var. Bunun gibi, bunun bir ismi vardı. Onu şu anda hatırlayamadım. Ama bunun gibi işte bunu belime sarayım ya da sekiz kat giyineyim, antrenmanda karın bölgesinden daha çok yağ gitsin, çok terleyeyim gibi düşünceler kesinlikle ticari işler. Yani bu şekilde bunları kesinlikle önermiyorum. Çünkü siz bunu taktığınızda veya işte sekiz kat giyindiğinizde antrenmanda isterseniz sekiz kilo ter atın. O teri, o teri birçok insan yanlış biliyor. Yağ atıyorum diye sanıyor. Ama aslında vücutta yağın yüzde sekseni, yüzde seksen beşi nefes yoluyla dışarı atılır. O yüzden sadece bu bilgiyi bile insanlar bildiğinde bunun hiçbir esprisi kalmadığını anlayacaktır. Ee, dediğim gibi sizin terlemeniz sizin çok daha fazla yağ yaktığınız anlamına gelmez. Belinize değil bunu, dediğim gibi kaban da sarsanız, sekiz katla giyinseniz, e, siz iyi beslenmeyi, planlı beslenmeyi oturtmadığınız sürece ya da dediğim şekilde bilinçli bir antrenman yapmadığınız sürece yine de karın kaslarınızı asla göremeyeceksinizdir. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Umarım açıklamaya çalışmışımdır. Dediğim gibi beş dakikada hiçbir şey gerçekleşmez. Düzenli ve disiplinli yaptığınız takdirde uzun vadede bunun süresini zaten size kim veriyorsa ondan uzaklaşmanızı tavsiye ederim. Siz disiplinli ve devamlılığı bozmadan devam edin. Sonucu mutlaka alacaksınızdır deyip egzersizlere başlayalım. Hareketlere başlamadan önce dostlar kısaca şuna bahsetmek istiyorum. İşte bu alt karın hareketi, bu üst karın hareketi, lütfen artık bunlardan da kopalım. İlk göstereceğim hareketle double crunch yapacağım. Bu rectus abdominis dediğimiz düz karın kaslarınızın hepsini aktif edecektir. Yani karnınızın alt kısmını da, üst kısmını da, orta kısmını da, ama dediğim gibi alt karın hareketi mi, bu üst karın, bu yan karın hareketi mi diye bir şey unutalım. Biz rectus abdominis yani düz karın kasları total, internal, eksternal oblikler ve derin kor kaslarını izometrik bir egzersizde de içerideki derin kor kaslarımızı çalıştıracağız. Üçü için de şimdi birer tane egzersiz yapıp dediğim gibi total bir gelişim elde edeceğiz. İlk egzersizimizde şimdi dediğim gibi düz karın kaslarımızı, rectus abdominis'i ele alacağız.
Sırt üstü yattım. Egzersiz yaparken dikkat etmemiz gerekenler: gövdemizi bükülme yaparken çenemiz hiçbir şekilde göğsümüze doğru düşmeyecek. Çenemiz ve göğsümüz arasında sanki bir tenis topu varmış gibi düşünebiliriz. Gövdeme dediğim gibi bükülmeyi yaparken gözlerim ve başım bir kalıp şeklinde hep ayaklarıma doğru bakacağım ve o şekilde yükseleceğim. Ve nefesi burada vereceğim. Şöyle görünecek. Şimdi ikinci egzersizimize devam edeceğiz. Az önce de bahsettiğim gibi bu sefer internal ve eksternal obliklerimize, yani yan kısım olarak bilinen kısımlara konsantre olacağız. Aşağıya da yazacağım bu arada, her egzersizi üç set ve on beşer tekrar olacak şekilde yapıyoruz. Üçüncü egzersizde o izometrik bir egzersiz olduğu için ona ekstra değineceğim. Şimdi avuç içlerimi yere koyuyorum. Ayaklarımı en geriye uzattım. Kalçam ne ekstra yukarıda ne de aşağıya düşürüyorum. Ayaklarımdan omzuma doğru hafif yükselen bir görüntü olacak. O şekilde pozisyonumuzu alacağız. Bütün vücut ağırlığımızı kollarımıza yüklemeden ayaklarımızla da yere baskı uygulayarak dizlerimi karnıma doğru çekeceğim. Fakat çapraz bir çekiş yapacağım ki daha çok rectus abdominis'ten ziyade dediğim gibi obliklerimizi, yan kısımlarımızı ele alabilelim. Her iki bacağıma da yine on beşer tekrar yapacağım. Yalnız çok önemli dikkat etmem gereken, ilk önce yanlışını göstermek istiyorum. Dizimi karnıma şu şekilde çekerken üst vücudum da hareket etmeyecek. Yani şu olmayacak. Bu yok. Bundan ziyade tam dizimi karnıma çektiğimde karın karnımı sıkarsam, nefesimi vererek karın kaslarımı sıkarsam üst vücudumu stabil etmiş olacağım ve tamamen karnım kasılmış olacak. Yani doğrusu şu, şu şekilde görünecek. İkinci egzersizimizi de bitirdikten sonra son egzersizimize geldik. Şimdi e, plank yapacağız. Plankta da birçok kişi bildiğini tahmin ediyorum ama genellikle çok yanlış uygulanan bir egzersiz. Duruş pozisyonunuzu alırken çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Plank'te de videonun başında bahsettiğim gibi daha çok derin kor kaslarımızı aktif edeceğiz. Aynı zamanda kalçanızın ve belinizin de güçlenmesine yardımcı olacaktır. Yapılan bir hata plank pozisyonunda genelde hep hareketi tamamlamak adına insanlar ekstra kendini kasar ve nefesini tutar. Bu çok büyük bir yanlıştır. Nefesinizi tuttuğunuz an çünkü siz daha çok ister istemez genelde daha çok boynunuzda bir baskı oluşturursunuz veya vücudunuz şu şekilde kasarsınız. Onun, onun yerine siz sürekli küçük küçük nefes alışverişiyle baskıyı karnınızda tutmaya çalışın dostlar. Bu şekilde maksimum verimi alacaksınızdır. Bunu da otuz altmış saniye aralığında kendi seviyenize göre yapabilirsiniz. Şöyle görünecek. Dirseklerimi omuz genişliğinde açtım. Ayaklarımı da aynı şekilde uzattım. Kalçam ne yine ne ekstra yükseliyor ne ekstra düşüyor. Aynı şekilde bir görüntü oluşuyor. Başımı içeriye almıyorum. Çıkarttım dışarıya. Küçük küçük hızlı hızlı nefes alıp veriyorum. Nefes alıp verirken de vücudumda yine şu şekilde oynamalar yok. Vücut stabil, dizler gergin. Vücut ağırlığımı sadece kollarıma yüklemeden ayaklarımla da yere baskı uyguluyorum. Kronometreyi açtık. otuz altmış saniye. Sürekli diyaframı şişirip sonrasında nefesimle içime çekiyorum. Son hareketimizi de yaptıktan sonra dostlarım, dediğim gibi evde ekipmansız bir şekilde uygulayabileceğiniz iyi bir karın antrenmanı sizlerle paylaştım. Bununla beraber sadece bu karın antrenmanını yaptım ve sonuç alacağım, iş bitti değil. Bunu da videonun başında elimden geldiğince açıklamaya çalıştım. Düzenli ve disiplinli bir beslenmeyle ve bunun yanında ağırlıklarla da çalışacağınız bir antrenman, total antrenman planlamasıyla maksimum sonucu alabilirsiniz. Eğer videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.